Biz Mersin'de ve Eskişehir'de işten atılan işçiler olarak 56 gündür direnişteyiz. Direnişimizin 48. gününde İstanbul'a geldik. Mersin'de başlattığımız açlık grevini burada sürdürmeye başladık. Yaklaşık 8 gündür de sendika genel merkez binamızda burada direnişimizi ve açlık grevimizi sürdürüyorduk. Bizim gelmemizle birlikte burada Beykoz halkı, emekli abilerimiz, cam sanayiden emekli abilerimiz ve buradaki gönüllü arkadaşlar, sivil toplum örgütleri bize destek ziyaretine geldiler. Cuma günü de burada bir basın açıklaması oldu. Basın açıklamasının üzerine genel merkez yöneticilerimiz pazartesi günü genel genişletilmiş başkanlar kurulu toplayacaklarını, onunla ilgili bir karar alacaklarını söylediler. Pazartesi toplantı yapıldı. Toplantının sonucu müsbet bir sonuç yoktu yani. Bizimle ilgili olumlu bir karar yoktu. Bizim buradan gitmemizi istediler. Gidin dediler, iş kulelerinin önünde eylem yapın, gidin fabrikanızda eylem yapın dediler. Biz dedik zaten oralarda eylem yapıyoruz. Bizim buraya gelmemizin sebebi sizin harekete geçmeniz. Sizin üyesi olduğunuz sendikanın yöneticileri olarak asli görevinizi yapmanız. Biz işten atıldık, işsiziz ve işverenle bir olup bizleri dedik işten attırdınız. Bizim çıkışlarımıza onay verdiniz dedik. Görevinizi yapın diye ve buradan burayı terk etmeyeceğimizi, açlık grevimizi sürdüreceğimizi söyledik. Bunun üzerine pazartesi günü yaptıkları genişletilmiş başkanlar kurulunda bazı yöneticileri memleketlerine göndermediler, bölgelerine. Burada beklettiler. Dün de biz burada arkadaşların yardımıyla bir pankart hazırladık. Pankartımızı dün akşam astık buraya. Bildiri bastırdık. Bildirileri de bugün dağıtacaktık. Fakat sabahleyin astığımız pankartlara bir müdahale söz konusuydu. Arkadaşlar engel oldular. Daha sonra bu pankartları kaldırmamızı istediler. Biz de neden diye sorduk. Bu pankartlardan
Bu aşamaya kadarki müdahaleyi kendileri mi yapıyorlar yoksa kolluk kuvvetleri mi yaptırıyorlar?
kendileri şimdi dün akşam itibariyle burada özel güvenlik güçleriyle anlaştılar. Burada adamlar göreve başladılar. Taşeron özel güvenlik güçleri. Göreve başladılar. Dün akşamdan belliydi zaten bugün müdahalenin olacağını. Biz buna göre hazırlandık. Arkadaşlarla tedbirimizi aldık. Dedik bu pankartı buradan söktürmeyeceğiz dedik. Bu pankarttan rahatsız olduklarını söylediler. Bu pankart asmak ayıp dediler. Dedik bu ayıp sizin ayıbınız. Bu pankarttan utanıyorsun fakat dedik işten atılan işçilerinden utanmıyorsun. Bu insanları işe döndürmen gerekir. İşini koruman gerekir. Bu sana utanç vermiyor. Pankart mı utanç veriyor? Bildiriler mi utanç veriyor dedik. Bunun üzerine bizim kararlılığımızı görünce polis ve çevik kuvvet çağırdılar buraya.
Ve pankarta fiili müdahalede bulundular. Biz de pankartı korumak için mücadele verdik. Bu arada arbede çıktı. O arbedede bize Eskişehir'den getirdikleri sendikacılardan bir tanesi falçata çekti. Falçatayla saldırmaya kalktı. Yumruk salladı bir tanesi.
Sendikacılar derken sendikacı
Temsilci, bir tanesi şube yöneticisi
temsilci. Heh, tamam.
Ömer Gülbaş diye bir arkadaş. Diğeri İlyas Özdemir diye bir arkadaş. Sendikacılar fiili olarak bize saldırdılar. Feyzi Güler pankartı çekerken arkadaşımızın elini kesti. Pankart eli yaralandı, kanadı. Diğer bir arkadaşımız İbrahim Duman açlık grevinde arkadaşlarımızdan bir tanesi. O arbedede fenalaştı, bayıldı.
Bayıldı.
Onu hastaneye kaldırdık. Şu an hala orada gözetim altında. Ve daha sonra polisin ve özel güvenliğin marifetiyle kapıyı kilitlediler. Kendileri de buradan defolup yılbaşı tatiline gittiler. Bizleri de burada sendika binasının önünde bu soğukta, bu karda bıraktılar. Yani bu geldiğimiz nokta Kristal İş Sendikası'nın yöneticilerinin acizliğini gösterir, ayıbını gösterir. Bu sendika artık bu noktadan sonra sarı sendika olarak anılacaktır. Bu lekeyi temizlemeleri için biz geldik, onlara fırsat verdik. Fakat yaptıkları şu ana kadar hiçbir sendikanın yapmadığı bir şey. Ne Türk İş Konfederasyonu, ne TÜMTİS, ne Tek Gıda İş, ne Petrol İş genel merkezine gelen, şubeye gelen üyelerini kovmadılar.
Ne de haç.
Polis çağırmadılar. Polis geldiği halde bunlar bizim üyemizdir, bu mekan onlarındır dediler, sahip çıktılar. Fakat burada genel merkez yöneticileri bizi kendi evimizden, kendi kurumumuzdan polis marifetiyle attılar. Bu ayıp onlara yeter.
Peki üstadım, bu Beykoz'da olan eski sendika başkanları ziyaretinize geldi mi?
Evet, Gençali Özdemir geldi, Ahmet Okuyan geldi.
Kimler geldi?
İkisi de destek ziyaretinde bulundu, yanımızda olduklarını söylediler. Sağ olsunlar. Birkaç defa geldiler, ihtiyaçlarımızı sordular. Ve
Bir aracı olmadığına bir güvence.
yani şöyle kendilerine istedik. Mesela Ahmet Başkanımıza da söyledik. Kendisi durumu ileteceğini söylemişti. Bilal Başkan'la görüşeceğini söylemişti. Fakat o konuda herhangi bir müsbet bir çözüm bulunmadı.
Peki süreç ne kadar devam edecek hocam? Hedefiniz ne?
Biz buraya gelirken şöyle bir hedef koymuştuk. Biz buradan olumlu bir sonuç alana kadar, yani işlerimize geri dönene kadar biz burayı terk etmeyeceğiz, açlık grevini bitirmeyeceğiz demiştik.
Ne bileyim.
Ve o kararlılığımız hala sürüyor. Burayı terk etmemek konusunda kararlıyız. Yani bu soğukta kalmak mı olur?
Abi boşuna demedik ben
Çadırda kalmak mı olur? Pazartesi günü nasıl olsa buraya gelecekler. Bir kurum açılacak. O zamana kadar da yine buradayız.
Peki sendikanızdan anlattığınız kadarıyla şikayetçisiniz. Yani ilgilenmediğinden dolayı şikayetçisiniz. Bu anlamda görüşmeler nasıl devam ediyor? Mevcut devam eden bir görüşme var mı hocam?
Yok
İşverenle bir görüşme olduğunu biz görmüyoruz, düşünmüyoruz.
Erkan abi.
Bu konuda da bir görüşme olduğunu söylemediler bize.
Peki sizden işverene ayrıca müracaat edip görüşmek isteyen bir Talep oldu mu?
Şimdi bizim bir kurumumuz var. Yani kurum bizim adımıza bu görüşmeleri gerçek.
Ama bunu yapmadığını iddia ediyorsunuz kurumunuzun.
Evet, yapmadılar. Bugüne kadar da yapmadılar. Bizim kamuoyu aracılığıyla, yani basın aracılığıyla işverene davetimiz var.
Nedir bu davetinizi bir cümleyle yaparsanız böyle net olarak?
Bu davetimiz şudur. Biz işten çıkarılışların haksız, hukuksuz ve adaletsiz olduğunu düşünüyoruz. Baştan konuşulanlara uyulmadığını düşünüyoruz. Yani çünkü baştan şey demişlerdi, emekliliğine 1-2 yılı kalanlar demişlerdi, istekli olanlar demişlerdi, bir de rapor süreleri çok uzun insanlar demişlerdi. Fakat baktığımızda fabrikalarda bugün rapor süreleri çok uzun insanlar çalışıyorlar. Hem Eskişehir'de hem Mersin'de çalışıyorlar. Bunu itiraf eden sadece biz değiliz. Bunu hem işveren hem de sendika yöneticileri itiraf ediyor. Bizim fabrikamızda Mersin Paşabahçe'de şu anda bile 56. gündeyiz. 56 gündür fazla mesai uygulanıyor. Anadolu Cam Fabrikası'nda işten çıkarılan engelli işçinin yerine müteahhit işçi alınıyor. Eskişehir'de 47 kişi gönüllü olarak ayrılmak isteyip de dilekçe vermesine rağmen 7 tane dilekçeyi görmezden gelip 2 tane arkadaşımızı çıkarıyorlar. Bunların hepsi ortada olan gerçekler.
Son bir şey sormak istiyorum hocam. Bu görüşmeler süresi içerisinde sendika tarafının olumsuzluktan bahsediyorsunuz.
Evet.
Peki size göre aradaki uçurum çok büyük mü? Anlaşılması güç mü? Sendika dışında bir grup müdahil olursa çözülebilir gözüküyor mu?
Şimdi az önce söyledim ben, çözüm önerilerimizi de söylüyoruz biz. Yani nasıl çözüleceğini de söylüyoruz. İstihdam fazlası var dedikleri Paşabahçe Mersin fabrikasında fazla mesai var. İşçinin fazla olduğu yerde fazla mesai olur mu soruyorum size. Hiç kimse bunun cevabını veremez. Peki bir fabrikada işi kaldırmıyorsunuz, işçiyi çıkarıyorsunuz. Kadrolu, örgütlü, sendikalı işçiyi yerine müteahhit alıyorsunuz. Bu olabilir mi? Mümkün mü? Ve diyorsunuz ki emekliliğine 1-2 olanları atacağım diyorsunuz, çıkaracağım diyorsunuz. Emekliliğine 15-20 yılı olan insanları çıkarıyorsunuz. 1-2 olan yılı olan insanlar var. Bunun dışında belirttiğim gibi Eskişehir'de yani belirtilen rakamın çok üzerinde talep var, ayrılmak istiyorum diye. Ama buna izin vermiyor işveren ve talebi olmayan işten atılıp ayrılmak istemeyen iki kişiyi çıkarıyor. Çözüm ortada.
Peki hocam, fabrikanızdaki çalışanlarla diğer şubelerdeki, diğer illerdeki çalışanların desteği ne durumda? Onlara müdahale yapılıyor mu? Destek olunmaması adına müdahale yapılıyor mu?
Biz bunu fabrikamızda birebir yaşadık. Çadırda yaşadık. İnsanları tehdit ettiklerini biliyoruz. Bizzat işten atılan arkadaşımızın kardeşini o çadıra gitme diye tehdit etmişler.
Abimi ziyaret ediyorum dediğimde abini git evinde ziyaret et demiş. O çadır bu fabrikaya zarar veriyor. O çadıra gitmeniz kameralar tarafından görüntüleniyor. İşveren bunları görüyor. Sizleri de işten çıkarabilirler demiş. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Herkesin bunu farkına varması lazım. Eğer bir iş yerinde sendika işten çıkaran bir kurum oluyorsa herkes korkar. Çünkü yarın o sendika kendilerini de çıkarabilir. Bu yüzden insanlar destek vermeye dahi gelemiyorlar. Cesur arkadaşlarımız var, korkusuz arkadaşlarımız var. Onlar bizi yalnız bırakmıyorlar, sağ olsunlar. Şu anda bile Mersin'deki çadırımız sahipsiz değil. O arkadaşlarımız geliyor, ziyaret ediyor. Ama bir korku imparatorluğu yaratılmış, insanlar korkutuluyor.
Üstadım son mesaj sendikaya ve işverene ve arkadaşlarınızın bu konudaki sabrını zorlama adına mesajınız ne? Genel mesajınız. İşverene, sendikaya ve arkadaşlarınıza.
Son mesajım şu. İşveren görevini yapıyor. İşveren işverenliğini yapıyor. Ücreti yüksek işçileri, 20 yıl çalışmış, yıpranmış işçileri çıkarıyor. İşveren bunu isteyebilir. Ama bunun karşısında durması gereken sendikadır. Sendika buna izin vermemeli. İnsanların iş güvencesini sağlamakla yükümlüdür. Biz onun için aidat ödüyoruz. Onun için onlar bu göreve talip oluyorlar. Benim asıl mesajım buradan cam işçilerine. Bütün cam işçilerinin uyanmasını istiyorum. Kristal İş Sendikası tarihini ve onurlu geçmişini okusunlar, görsünler. Kristal İş Sendikası şu an hangi ellerde, kimler tarafından yönetiliyor bunu da görsünler. Beykoz Paşabahçe'nin tarihini okusunlar. Abilerinden dinlesinler. Nasıl direnişler yapıldığını, nasıl eylemler yapıldığını, bir tas yoğurt için şalter indiğini, iş bırakıldığını dinlesinler, öğrensinler. Ve bugün insanlar işten atılıyorlar ve buna sendika izin veriyor. Sendika isim yazıyor. İşten çıkarılma listesine sendika isim yazıyor. Bunu bilsinler, bunu görsünler.
Yoğurt için şartel indiren başkanımız da uğradı mı? Uğrayabildi mi? Yaşı müsait değil gerçi ama. Uğradı mı?
Hepsi uğradı. Sendikacılarımız, eski sendikacılarımız sağ olsun hepsi uğradılar. Hepsi halimizi hatırımızı sordular. Ellerinden gelene yapacaklarını söylediler. Onlardan yana hiç sıkıntımız yok. Hepsi başımızın üstünde. Hepsi bizi kucakladılar. Hepsine çok teşekkür ederim.
Peki.